Bişkek, Kırgız-Türk iş forumuna ve iki ülkenin enerji sektörlerinin temsilcileriyle bir iş toplantısına ev sahipliği yaptı. Kırgızistan Cumhurbaşkanlığı Yatırım Çekme ve Destekleme Daire Başkanı Tolkunay Taalaybekova, forumun açılışında yaptığı konuşmada Kırgızistan'a gelen Türkiye'nin Ostim iş heyetine teşekkür ediyorum ve ülkemize yatırım yapmaya davet ediyorum. Ostim ile birlikte çalışmaya hazırız dedi. Kırgızistan temsilcileri ülkemizin hidroelektrik alanındaki büyük potansiyeline vurgu yaparak devletin küçük hidroelektrik santrallerinden elektrik alımına 10 yıl garanti verdiğini kaydetti. Ostim Enerjik'in Yönetim Kurulu Başkanı Yaşar Çelik yaptığı konuşmada şirketin faaliyetleri hakkında bilgi verdi. Ostim'in yenilenebilir enerji ve çevre teknolojileri kümesi olarak Türkiye'nin önde gelen büyük organize sanayi bölgelerinden biri olduğunu kaydetti. Ardından Türkiye Cumhuriyeti'nin Kırgız Cumhuriyeti'nde olağanüstü ve tam yetkili büyükelçisi Ahmet Sadık Doğan konuştu. Büyükelçi, Türkiye'nin yenilenebilir enerji alanındaki bilgi ve tecrübelerinin Kırgız paydaşlarına aktarılmasının önemli olduğunu vurguladı. Konuşmacılar ayrıca üretilen ürünlerin Avrasya ve Avrupa Birliği pazarlarına gümrüksüz ticaret olanakları, düşük vergiler ve iş yapmak için bölgedeki diğer ülkelere göre liberal mevzuat hakkında bilgi verdi. Aynı bağlamda Bişkek'te belirlenen iş ziyareti programı çerçevesinde ortak işbirliği olanaklarının tartışıldığı bir iş forumu ve bir iş toplantısı gerçekleştirildi. İş forumuna Kırgızistan kamu ve özel enerji kuruluşları, yenilenebilir enerji kaynakları ve sektör temsilcileri katıldı.
Kırgızistan'a bu bizim ikinci gelişimiz. Ostim olarak ikinci gelişimiz. Birinci gelişimizde Ostim'in diğer birimleri de gelmişti. Ama şu anda biz burada Ostim Yenilenebilir Enerji ve Çevre Teknolojileri olarak bulunuyoruz. 7 üniversiteyle kurulmuş Ostim Teknopark Yönetim Kurulu üyesiyim ben. Bu vesileyle bulunuyorum ve iş adamlarımız, 20 tane de iş adamımız var. Bu iş adamlarımız rüzgar, hidroelektrik santrali, güneş, biyokütle, biyogaz, çevre konuları başta, jeotermal başta olmak üzere enerji ve çevreyle ilgili bütün alanlarda faaliyet gösterecekler.
Şimdi bizim Ekim ayındaki geldiğimizde biz Kırgızistan'daki durumu özetlemiştik. Özet olarak şöyleydi. Bir, Kırgızistan'da enerjiyle ilgili olarak kısıt vardı. Yani yeterince elektrik enerjisi üretimi yoktu. İkincisi, burada enerji alımlarıyla ilgili olarak mevzuat henüz düzenlenmemişti. Üçüncü olarak bu bölgenin enerji üretim merkezi haline getirilebilirdi. Çünkü burada hidroelektrik santralleri başta olmak üzere enerji kaynakları, enerji üretim kaynakları hazırdı. Güneş enerjisi için uygun bir coğrafya. Temel sebebi de güneş enerjisinde biz şunu isteriz. Çok sıcak olmasını istemeyiz. Çünkü panel verimleri düşer. Onun dışında biyokütle ile ilgili olarak önemli bir kaynak ve bütün bunları bir araya getirdiğimizde yeni başlayan bir sektör. Biz bu sektörün içerisinde ne yapabiliriz? Bizim ülke olarak yaptığımız gecikmeler, hatalar burada da tekrarlanmasın. Aslında bir iyi niyete dayalı olarak çalışma yürütüyoruz. Çünkü biz istiyoruz ki burada zaman kaybı olmasın. Zaten güneşin altında yeni bir şey yok. Yenilenebilir enerjiyle ilgili olarak işte ne boyutları var? Teknoloji boyutu var, yer boyutu var, tarife boyutu var, mevzuat boyutu var. Bu boyutların hepsi bizim ülkemizde yıllar önce yapıldı ve bitirildi. Biz bunlarla ilgili de bilgi verebiliriz. Bu sebeple burada bulunuyoruz. Biraz önce konuşmamda söylediğim gibi ben bir gittim, 20 geldik. Şimdi 20 gidecek, 200 gelecek. Yani hedefimiz bu. Kardeş ülkemizde sadece gönül bağımız olmasın. Aynı zamanda tecrübelerimizi birleştirelim, yatırımlarımızı birleştirelim. Bu amaçla buradayız.
Яшар мырза менен сүйлөшкөнбүз. Бүгүнкү иш чара ошол.